Merhaba arkadaşlar. Bugün size E F C yirmi altıda, e, sıklıkla oyunda sinir edici, futbolda yani online bir şekilde oynadığımızda sinir edi-, edici bir şey olan rakip takım gol attığı zaman gol sevinci, e, gol sevinci nasıl kapatırız bunu size göstereceğim. Gerçekten de bu hem sinir bozuyor hem konsantrasyonunu bozuyor insanın. Ee, öncelikli olarak bu ayarı yaptığımız zaman ne gibi şeylerle karşılaşacağız? Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Ee, rakip gol sevinci yerine takım tepkisi oluyor. Yani artık rakibiniz gol attığında uzun uzun sevinç gösterilerini izlemek zorunda kalmayacaksınız. Bunun yerine kendi oyuncularınızın hayal kırıklığı ve üzüntü tepkilerini göreceksiniz. Yani rakip takım gol attığı zaman gol sevinci yerine kendi oyuncumuzun, yani kendi takım oyuncumuzun hayal kırıklığı ve üzüntüsünü göreceğiz. Ve böylelikle rakip takım bir gol sevinci yaptığı zaman en azından onu görmemiş olacağız. Ee, bunun dışında daha hızlı oyun akışı olacak. Yani mesela, e, gol sevinci yapıldığı zaman daha uzun sürüyorsa, e, bu şekilde yani kendi takımımızın üzüntüsünü gördüğümüzde, e, daha kısa sürecek ve bu şekilde daha hızlı oyuna geçebileceğiz. Yani gol sevinci animasyonları genellikle on on beş saniye sürerken takım tepki animasyonları çok daha kısa sürer. Bu da oyun akışının daha hızlı devam etmesini sağlar. Başka ne, e, ne gibi etki sağlar, e, gol sevincini kapattığımız zaman? Daha az sinir bozucu deneyim olacak. Rakibin gösterişli sevinçlerini izlemek zorunda kalmamak, özellikle art arda gol yediğimiz durumlarda sinir seviyenizi düşük tutmanıza yardımcı olur. Yani bizler, e, gol yediğimizde, özellikle üst üste gol yediğimizde sürekli gol sevinci yapan işte bu rakiplere karşı en azından bizim, e, sinirimiz daha az bozulmuş olur. O işte gol sevinçlerini görmeyeceğiz sonuçta. Konsantrasyonumuzu, konsantrasyonumuzu korumamıza yardımcı olacak bunu kapattığımız zaman. Uzun gol sevinci animasyonları oyuncuların konsantrasyonunu dağıtabilir. Bu ayar sayesinde odaklanmanızı koruyabilir ve oyuna daha hızlı dönebilirsiniz. Yani rakip gol sevinci yaptığı zaman bizim işte, e, konsantrasyonumuzu bozuyor. Ondan sonra sinirimiz boz-, sinirimizi bozuyor ve bu şekilde de ne oluyor? E, daha çok oyundan kopuyoruz ve rakip yeniyor bizi. Bu gibi etkiler bize sağlayacak. Peki bu ayarı nasıl yapacağız? Hemen kısa bir şekilde size anlatacağım. Hemen ayarlar kısmına şuradan gireceğiz. Ana menüden ayarlara girin diyor. Yani şuradan ayarlara giriyoruz. Ee, bu ayarlara girdikten sonra oyun ayarları bölümü var.
Önce ayarlara giriyorsunuz. Sonra oyun ayarlara giriyorsunuz. Aynen. Bu şekilde girdikten sonra burada görsel diye bir sekme var. Bu görsele gireceğiz. Bu görsele geldikten sonra da alt kısımlarda hemen şöyle bir şey var. Neredeydi o? Bakayım. Heh, burada. Sevinç kamerası odaklanması varsayılan da sizde büyük ihtimalle bunu kullanıcının kontrol ettiği takım şeklinde değiştiriyoruz ve e, kayıt ediyoruz. Ondan sonra artık e, rakibin gol sevincini görmeyeceğiz. Kendi takımımızın oyuncusunun e, üzüntüsünü görmüş olacağız. Bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi günler. Görüşmek üzere. Bay bay.